Herkese VavaCars'tan merhabalar. Bugün sizlerle yakıt tüketimini azaltan hibrit teknolojisi 2020 model Flame X-Pack Toyota Corolla ile birlikteyiz. Hadi gelin bu aracın özelliklerini birlikte inceleyelim. Aracımızda gündüz led farları, sis farları, sunroof, 17 inç alaşımlı jantlar, geri görüş kamerası ve anahtarsız giriş mevcuttur. Aracımızda otomatik far sistemi, direksiyon üzerine konumlandırılmış, şerit takip, hız limitleyici ve adaptif hız kontrolü, anahtarsız çalıştırma, multimedya ekran, Apple CarPlay, çift bölgeli dijital otomatik klima, kablosuz şarj sistemi, sürüş modları ve elektronik park freni mevcuttur. Bu aracı sahip olmak için yapmanız gereken tek şey VavaCars web sitesini ziyaret etmek.